Herkese merhaba. Temelden ileriye vadeli işlem ve opsiyon piyasası eğitimime hoş geldiniz. Öncelikle bu eğitim Viop öğrenmek ve mevcut bilgilerini geliştirmek, pekiştirmek isteyen herkese hitap ediyor olacak. Şimdi kısaca eğitimin içeriğinde neler var birlikte görelim. Birinci kısımda Viop'la ilgili temel bilgiler yer alacak. A'dan Z'ye birçok konuya değinmiş olacağız burada. Kodların anlamlarından, Viop'ta bedelli bedelsiz sermaye artırımı uyarlamalarına, vadeler arası fark sözleşmelerine, kaldıraç ve kaldıraç oranlarının nasıl hesaplandığına, Viop'ta komisyon oranları çok önemli. Düşük teminatla yüksek hacim yaratabildiğinizden dolayı burada. Bu yüzden komisyon oranları önemli olacak. Hangi pozisyon miktarlarına, hangi portföy miktarlarına hangi komisyonlar uygun, hangi hacimlere hangi komisyonlar uygun, bunlardan bahsedeceğiz. Maksimum minimum emir miktarları var sözleşmelere gönderebileceğiniz. Bunlardan bahsedeceğiz. Viop'un avantajları ve risklerini göreceğiz. Teminat tamamlama çağrısından bahsedeceğiz. Diğer piyasalardan farklarına değineceğiz. Vadeler arası strateji emirlerinden bahsedeceğiz bu bölümde yine. Bu şekilde de bu bölümü tamamlamış olacağız. İkinci bölümde ise işlem örneklerimiz yer alacak. Endeks üzerinde, pay vadeliler üzerinde işlem örneklerinden bahsedeceğiz. İthalat ve ihracat hedge örneğinden bahsedeceğiz. Pair trade, yayılma pozisyonu Viop'ta nasıl yapılabilir bunları göreceğiz. Aynı teminatla farklı sözleşmelerde nasıl pozisyon açabilirsiniz? Bunların ne gibi faydaları olur? Bunlardan bahsediyor olacağız. Veya farklı vadelerde aynı sözleşme üzerinde nasıl pozisyon açabiliyorsunuz aynı teminatta, bunları görüyor olacağız. Şartlı emirden bahsedeceğiz. Şartlı emirde hem stop loss hem yapabileceksiniz hem de yeni pozisyon açabileceksiniz. Bunların örneklerini göstereceğiz ve bu bölümü de bu şekilde tamamlamış olacağız. En fazla istek gelen aslında konular bu bölümde yer alacak. Üçüncü bölümde. Scalping'den bahsedeceğiz, yatırımcı psikolojisinden bahsedeceğiz, işlem stratejileri ve nasıl uygulamalar yapabileceğimizden bahsedeceğiz. Viop'ta işlem yapmalı mıyım? Önce kendimizi tanıyacağız. Daha sonra Viop'ta işlem yapmalı mıyız? Buna karar vereceğiz. Daha sonra işlem tarzlarına geçeceğiz. İşlem tarzlarında scalping, day trade, swing trade ve uzun vade yatırımdan, bu gibi konulardan bahsediyor olacağız.
Daha sonra strateji ikilemi ve kararsızlık var. Bu çok önemli. Bu hangi işlem tarzında işlem yaptığınızı karar veremiyorsanız sizin için sıkıntı olacak. Buna ben strateji ikilemi olarak adlandırıyorum. Buna karar veremezseniz sürekli bir day trade olursunuz, bir scalper olursunuz, bir uzun vadeci olursunuz. Bu da sizin açınızdan düzenli bir işlem tarzı belirleyemediğiniz için sıkıntı yaratacaktır. Bu gibi durumlarda neler yapabiliriz, bunlardan bahsedeceğiz. Senaryo oluşturacağız ve uygulama aşamasını göreceğiz. Çok iyi bir senaryonuz olabilir ama uygulamada başarısızsanız senaryonuz çöp olacaktır. Çünkü uygulamasını doğru yapamadığınız sürece senaryonun doğru olması herhangi bir işe yaramayacak, size para kazandırmayacaktır. Tahta okumadan bahsedeceğiz. Kontrat dizilimlerinin ne anlamı olduğuna, neler ifade ettiğini bizim için bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Vadeli spot makasından ve bununla piyasa yapıcıların nasıl algı yönettiğinden bahsediyor olacağız. Teknik analiz ile doğru giriş çıkış noktalarını belirleme konusuna değineceğiz. Burada formasyonlardan, kısaca destek dirençlerden, trend çizimlerinden de bahsediyor olacağız. Takas analizinden bahsedeceğiz. Stop loss kavramından bahsedeceğiz. Algo robot trade kavramına kısaca değiniyor olacağız. Bu dönem çok fazla kullanıcısı oldu. Yani tabi yapıyla Merrill'le çarpışacak robotlar yok piyasada ama mevcut durumda kullanılan robotlar var. Başarılı olan robotlar da var. Bunlara değineceğiz. Neler yapılabilir? Nasıl riskleri ortadan kaldırılabilir? Bu gibi anlatımlarımız olacak. Sona doğru canlı işlem örneklerimiz olacak. Örnek burada bir tane gösterelim mesela. Ben hızla yürüteceğim başlatıp bunu da. Canlı işlem örneklerinde de nasıl işlem yaptığımız, sonuca nasıl gittiğimiz, yaptığımız hataları canlı canlı görmemiz sağlanacak. Burada mesela 5 dakikada bir 5 dakikalık bir işlem var. Orada nereye ulaştığımızdan bahsedeceğiz, ne gibi bir kazanç sağladığımızdan. Daha sonra da işlem yaparken sık yaptığımız hataları ve alınması gereken önlemleri değerlendirip konularımızı tamamlayacağız. Herkese teşekkürler. Umarım eğitimi alan herkese katkısı olur, faydalı bir eğitim olur. İyi seyirler, bol kazançlar, hoşça kalın.